Merhaba çocuklar, Cuculand TV'ye hoş geldiniz. Bugün size bahçelerin en tanıdık ve en faydalı hayvanlarından birini tanıtacağım. Tahmin edin bakalım kim? Evet, tavuklar. Çocuklar, tavuk nasıl ses çıkarır biliyor musunuz? Tavuk şöyle der, gıt gıt gıdak. Hadi hep birlikte söyleyelim. Gıt gıt gıdak. Aferin size. Tavuklar küçük ve sevimli kanatlı hayvanlardır. Onların en bilinen özelliği yumurta yapmalarıdır. Her sabah kümeste tavuklar gıdaklar ve bize taze yumurtalar verir. Çocuklar, siz hiç yumurta yediniz mi? İşte o yumurtalar tavuklardan gelir. Tavukların birçok çeşidi vardır. Bazıları beyaz renklidir, bazıları kahverengi ya da siyah olur, bazılarının üzerinde farklı desenler bulunur. Tavukların kısa kanatları vardır. Onlar çok yüksekten uçamaz ama kısa mesafelerde kanat çırparak zıplayabilirler. Çocuklar, siz hiç tavuğun yere gagasıyla vurduğunu gördünüz mü? Onlar toprağı eşeler, içinden küçük böcekler ve yem ararlar. Tavukların en sevimli yanlarından biri de civcivleridir. Civcivler sarı renkte, pamuk gibi yumuşak tüyleriyle çok tatlı görünürler. Anne tavuk civcivlerini kanatlarının altına alır, onları korur. Çocuklar, siz hiç civciv gördünüz mü? Onların çıkardığı ses şöyledir. Cik cik. Hadi hep birlikte söyleyelim, cik cik. Harikasınız. Tavukların özelliklerinden biri de sürü halinde yaşamalarıdır. Onlar kümeste topluca dolaşır, birlikte yemlenir, birlikte uyurlar. Bu bize paylaşmayı ve birlikte yaşamayı öğretir. Tavuklar yumurtalarıyla insanlara çok faydalıdır ama aynı zamanda çok çalışkan hayvanlardır. Sabahın erken saatlerinde uyanır, bütün gün yem arar, civcivlerini korur. Çocuklar, tavuklar bize ne öğretir biliyor musunuz? Çalışkan olmayı, çünkü onlar gün boyu durmadan iş yaparlar. Paylaşmayı, çünkü sürü halinde yaşarlar. Sevgi göstermeyi, çünkü anne tavuk civcivlerine çok iyi bakar. Şimdi son kez soruyorum, tavuk nasıl ses çıkarır? Hep birlikte söyleyelim, gıt gıt gıdak. Harikasınız. Unutmayın çocuklar, tavuklar da bizim dostlarımızdır. Onları sevmeli, korumalı ve yumurtalarının kıymetini bilmeliyiz.